Canım arkadaşlarım, herkese merhabalar. Ben Tuğba Sun, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet efendim, biliyorsunuz 21 Temmuz'da gerçekleşecek plütonik bir dolunay var. Her birimizin belli yaşam alanlarında Plüto varsa işin içinde eşittire bastığımızda kaderi olayları da tabii ki göz ardı edemeyiz. Ama Plüto dediğimizde hep söylüyorum, değişimdir, dönüşümdür. Ciddi sert kararlar hayatımız adına da kapıya dayanmış olabilir. Evet efendim, Dolunay'ı konuşuyoruz. Dolunay'da burçları konuşuyoruz. O zaman bir kere her birimizin böylesi dönemlerde hem fizyolojik hem psikolojik olarak etki altında olduğumuzun farkında olarak hayatımız adına önem arz edecek kararları son bir kez daha gözden geçirmek, büyük adımların sonucunda büyük eylemlerin de beraberinde kaderi olarak gelebileceğini göz ardı etmemeliyiz. Bir kere bunu söylemek istiyorum. Bir önceki burçlar videomuzda da size bu bilgiyi vermiştim. Unutmayın efendim, biz size burada burçları anlatırken burç burç kolektif olarak alabileceğimiz etkilerden bahsediyoruz. Sonuçta her birimizin doğum haritası nasıl parmak izi gibi kendine özeldir diyorsak, vadi de o zaman herkesin değişiktir. Kaderi planda bu üç boyutlu dünya hayatında söz vererek yaşamını tekerini, tekamülün tekerini döndürdüğü yolda demek ki alabileceği etkiler farklı. Bir kere bunun farkında olalım. Bireysel olarak haritalarımız gök kubbede çok şiddetli açılar varken biz aşağıda bunu çok hafif hissediyor olabiliriz. Çünkü bireysel doğum haritamızın destekli açılar aldığı bir dönemde olabiliriz. Öncelikle bunu söylemek istiyorum burçları dinlerken. Ve aynı zamanda bireysel doğum haritanızın nasıl etkilendiğini de merak ediyorsanız bireysel doğum haritası danışmanlığı da almak isterseniz bizimle DM üzerinden yahut akademimizin asistanı Sedef İzmirli Hanım'la iletişime geçebilirsiniz. Bunu da ekstra olarak belirtmek isterim. Çok soruyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Nasıl iletişime geçebiliriz diye. Evet, şimdi bugün burçların devamını konuşacağız. Biliyorsunuz Koç'tan Başak Burcu'na dahil olmak üzere 21 Temmuz'daki Dolunay'dan nasıl etkilenebilir üzerine bir videoyu sizlerle çarşamba günü itibariyle paylaştık. Bunu videoların içinde bulabilirsiniz. Bugün beni teraziler, akrepler, yaylar, oğlaklar, kovalar ve başak burçları, balık burçları şimdi can kulağıyla dinleyin diyorum efendim. Ciddi sert etkiler var her birimizin hayatında. Bizim bunları öncelikle hayatımızda yönetebilmeyi öğrenmemiz gerekir diyorum ve bu dönem tekrar eklemek istiyorum. Denge ister, farkındalık ister sevgili dostlar. Bunu unutmayın. Oğlağın olduğu yerde Cesaret, riskli adımlar. Evet, her zaman cesaretli olalım ama çok fazla böyle delice cesareti kaldırmayacak bir dolunay enerjisi içinde olduğumuzu da hatırlatıyorum. Eğer ki bununla da ilgili neler global anlamda, ülkemiz genelinde, bireysel anlamda olabilir diyorsanız efendim, İbretlik Oğlak Dolunayı videomuzu dinlemenizi sizlere tavsiye ederim. Evet, hadi gelin hep birlikte şimdi terazi burçlarından başlayalım. Sevgili terazi burçları, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet efendim, 21 Temmuz'da gerçekleşecek Oğlak Dolunayı sizin ana gündeminize ailenizi, yuvanızı, aile büyüklerinizle ilgili konuları, ailenizle ilgili alacağınız sorumlulukları tekrar hatırlatacak nitelikte olabilir hayatınızda. Daha önceden belki bir ev değiştirmeyi planlamıştınız, değişim yapmayı düşünüyordunuz. İşte bu dolunayda ya bir yer değişikliği gündeminizde olabilir. Baba, aile büyükleriyle ilgili, bunların sağlıklarıyla da ilgili efendim gündemler içine girebilirsiniz. Aynı zamanda vücudunuzda da lütfen siz de kaslarınıza, bacak, iskelet sisteminize, dişinize, kemiklerinize ekstra olarak dikkat edin efendim. Bu dönem içinde eğer ki sosyal medya üzerinde bir iş yapıyorsanız, yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa destekli olabilirsiniz. Şanslı seyahat olabilir, hiçbir iş yapmıyor olabilirsiniz. Yurt dışına yapacağınız ya da uzaklara yaptığınız bir seyahat vesilesiyle hayatınızda güzel konular, güzel gündemler de yaşanabilir efendim. Yani sizin yeni deneyim alanlarınıza da sebebiyet verecek hayatınızda bu Oğlak Dolunayı enerjisi. Fakat sosyal çevrenizde bazı agresyon içeren olayları özellikle Temmuz sonu itibariyle de deneyimleyebilirsiniz. Lütfen hararete kapılmayın efendim. Ve aynı zamanda hukuksal konularınız varsa 4 Eylül'e kadar bu durumlarla da ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Evet, hani başta dedim ya, bir sosyal medya üzerinden yapan, bir iş yapan bir terazi burcuysanız bu dönem içinde efendim hayatınızda hukuksal konuların da gündemde olabileceğini hatırlatmak isterim. İşinizi yaparken de hayatınızda agresyona çekilmeden, ölçüyü kaçırmadan ilerlemeye özen gösterin. Ev dekorasyonu yapmayı düşünüyorsanız bu dönemi de rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Bakın, çok kaygıya kapılabilirsiniz sevgili terazi burçları. Size de biraz akışta kalmanızı öneriyorum. Özellikle evet, ailenizin, aile büyüklerinizin sağlığı ama sonuçta bu dolunayın Hayciye dediğimiz sağlık asteroidi de 8. evinizde efendim. Siz kendi sağlığınıza da ekstra olarak dikkat etmelisiniz diye belirtmek isterim. Hayatınızda bakın bu eşinizle de ilgili evli bir terazi burcuysanız eşin hayatındaki sorunlarla da biraz bu dönemde yoğrulmak zorunda kalabilirsiniz efendim. Ama aile içinizde bir değişimi beraberinde getirecek Oğlak Dolunay'ını deneyimlediğinizi unutmayın. Evet, agresyon var, Plüto var, çok değiştirici etkiler var, kader var sevgili dostlar.
O yüzden biraz daha kontrollü geçirmenizi sizlere nacizane olarak tavsiye ediyorum. Aile büyüklerinizle ilgili gündemler sizi yorabilir. Sinirleriniz çok yıpranabilir efendim bu süreçte. Stresle baş etmeyi öğrenin diyorum sevgili terazi burçları. Evet, sizlere de 21 Temmuz'da gerçekleşecek Oğlak Dolunay'ının etkilerini az da olsa anlattım efendim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı da bekliyoruz. Sosyal platformlarda paylaş butonuna basarak sevdiklerinizle de paylaşırsanız bizleri çok mutlu edersiniz. En yüksek hayrınıza değerlendirebileceğiniz güzel bir dolunay enerjisi olması dileğiyle. Sevgili Akrep Burçları, YouTube kanalıma hoş geldiniz efendim. Evet efendim, bu dolunayda hani böyle birazcık yakın çevre diyaloglarında keskin, net kararlarıyla gündemde olacak, gözde olacak burçlardan bir tanesisiniz. Yakın çevre ilişkilerinizde birazcık gerginlikler yaşanabilir. Ya tamam ya devam durumları olabilir. Kardeş, yakın çevre, kuzen dediğim gibi onların eğitim hayatıyla ilgili belki katkıda bulunabileceğiniz durumlar olabilir. Kardeşiniz okuyan, üniversite okuyan bir kardeşiniz varsa onu artık evden sevgiyle yolcu edebilirsiniz. Evet, bu plütonik dolunay size aynı zamanda evet 3. evinizde gerçekleşiyor fakat Plüto sizin 4. evinizde seyrine devam ediyor. Demek ki köklerinizle de ilgili gündemler siz de yer değiştirebilirsiniz sevgili akrep burçları. Ve aynı zamanda biraz babalarınızla da bu dönem sevgili akrepler, hayattaysa babalarınız gönüllerini kırmayın. Çünkü hayatınızda biraz hani böyle babalarınızı yargıladıysanız, onlarla ilgili baba kompleksi dediğimiz şekilde hayatınızda kendinizi gözlemleyebilirsiniz. Yeni farkındalıklar yaşayabilirsiniz efendim. Ve planladığınız yolculukları ailedeki değişimler sebebiyle ya da ilgilenmek zorunda kalabileceğiniz durumlar sebebiyle seyahat planlarınızda bile iptal ya da erteleme gibi durumları düşünebiliriz sevgili akrep burçları. Oldukça kontrollü geçirmeniz lazım. Zihniniz çok aktif olabilir. Düşünceleriniz sizi biraz bu dönemde yorabilir. Özellikle seyahatleriniz varsa efendim planladığınız, ekstra olarak dikkat etmenizi öneririm. Etrafınızla ilgili aydınlanmaları beraberinde getirebilir. Ki aynı zamanda bakın beklediğiniz bir miras, nafaka, banka kredisi başvurusunun sonucu olabilir. Bunlarla da ilgili güzel gündemler olabilir. Fakat krizlere çekilmemeye özen göstermelisiniz sevgili akrepler ki size bunu çok uzun zamandan beri tutulmalarla birlikte Koç terazi aksı tutulmalarıyla da dahildir.
Birazcık uyarı niteliğinde videolarda hep altını çizerek bahsediyorum. Lütfen sağlığınıza da ekstra olarak bu süreçte dikkat edin sevgili akrep burçları. Beklettiğiniz küçük operasyon ya da doktor kontrolünüz varsa bunları da yapmak zorunda kalabileceğiniz bir dolunay enerjisi içinde olabilirsiniz. Birçoğunuz bakın özellikle Venüs'ün 10. evdeki yerleşimine baktığımız zaman onun da Jüpiter'le arasındaki uyumlu atmosfer birçok akrep burcu kariyer alanında ilerleme de kat edebilir efendim. <clears throat> Bu süreçte hayatında beklediğiniz bir terfi, hani ortak gelirlerinizi ilgilendiren olumlu güzel durumlar varsa bunları da beraber ödül niteliğinde önünüze getirebilecek bir dolunaydasınız. Özellikle evli bir akrep burcuysanız eşinizin aile büyüklerinden kalma diyelim miraslık olaylar varsa bu dönemde bunlarla ilgili de güzel olumlu açılımların yaşanabileceği bir dönemde olabilirsiniz. Fakat yine de akrep burçları birazcık gelir gider dengenizi 4 Eylül 2024 tarihine kadar gözden geçirin efendim. Geçmişten gelen borçlar da 4 Eylül 2024 tarihine kadar önünüze bolca düşebilir. Evet sevgili akrepler, sizlere de 21 Temmuz'daki gerçekleşecek dolunayın nasıl etkileyeceğini burcunuzu anlattım. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum ve aynı zamanda sosyal platformlarda kanalımıza ve bana destek olmak için sevdiklerinizi paylaş butonuna basıp paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. En yüksek hayrınıza değerlendirebileceğiniz güzel bir dolunay enerjisi olması dileğiyle. Sevgili Yay burçları, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet efendim, en çok sizin cebinizi ilgilendiren bir dolunay olduğunu başta söylemek isterim. Maddi kaynaklarınız, varlıklarınız, aynı zamanda özdeğeriniz. Hani deriz ya, kolumuza finansal olarak paraya çevirdiğimiz bir işimize, kolumuza taktığımız altın bileziklerimizi daha çok hayatta kullanmak isteyeceğimiz finans konularında kimimizin şansı birçok yayın, birçok yayın da zorlayıcı etkiler altında olduğu bir dolunay olduğunu başta söylemek isterim. Önemli farkındalıklar kazanacaksınız ama sevgili yay burçları, özellikle Mars'ın 7. evinizdeki seyri 4 Eylül'e kadar birçok konuda hayatta belki bunu hiç fark etmemiştim, şimdi gözüm açıldı gibi durumları da bize anlatabilir. Fakat güzel olan yanı kendi yeteneklerinizi, öz değerinizi yeniden gözden geçirebilirsiniz ve burası da size finansal anlamda ileriki günlerde kazançlı kapılar açacaktır efendim. Yani biraz daha bakın öyle bir dolunay ki belki de hayatı tekrar gözden geçireceksiniz ilişkiler vesilesiyle. Çünkü fazlasıyla 4 Eylül 2024 tarihine kadar İkili ilişkilerinizde agresyon içeren durumlar oluşabilir efendim. Karşınıza aldığınız kişilere, bu eşiniz de olabilir, çok seviyorsunuzdur ama uyum sağlamakta zorlanacağınız bir dönemdesiniz. Birazcık çünkü işin içine finans da geliyor. Ağzınızın tadı kaçabilir. Gelir gider dengesi konusunda bakın çok daha disiplinli olmanız gerektiğini size çok net bir şekilde söylemek isterim sevgili yay burçları. Ve ekstra olarak efendim tabii ki böylesi bir süreçte sağlığımıza da dikkat etmeliyiz sevgili yay burçları. Birazcık aile içinde bereketi kaçıracak, ağzın tadını kaçıracak durumlar olabilir efendim. Kardeşindir sevgili yay burcu. Anne baba ilişkindir. Buralarda da zorlanabilirsin. Onların karı koca ilişkilerinde birazcık köprü görevini, hani çok neşelisiniz ya, daha iyimser bakıyorsunuz hayata. Burada biraz köprü olma, tutkal görevi görüp aileyi bir arada tutma gibi durumlarımız olabilir efendim. Evet, Satürn'ün 19 derece retrodaki gerilemesindeyiz. Özellikle size şunu söylemek isterim. Bir efendim Temmuz sonundan sonra Ağustos'u dolu dolu alabilirsiniz. Aile büyüklerinize gerçekten ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Onların sorumluluklarını almak, belki onların yer değişimine yardımcı olmak gibi durumlar içinde kalabilirsiniz. Size şunu söylemek isterim sevgili yaylar. Eşinizle varsa iş ortağınızla mücadele edeceğiniz durumlar söz konusuysa o zaman stresinizi yönetmeyi baştan öğrenin. Neşelisiniz, iyimsersiniz ama unutmayın ağzınızın tadını birazcık kaçıracak olaylar olabilir. Artık gelir giderleri güzel ayarlatacak bu dolunay enerjisi ve en güzeli, tekrar söylüyorum, kolunuza taktığınız altın bileziklerinizi kazanca döndürme zamanındasınız efendim. Sizlere de 21 Temmuz'daki dolunay enerjisini nasıl etkileyebileceğinizi, burcunuzu anlattım. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğenilerinizi ve yorumlarınızı bize iletmeyi unutmayın efendim. En yüksek hayrınıza değerlendirebileceğiniz güzel bir dolunay enerjisi olması dileğiyle. Evet sevgili Oğlak Burçları, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizleri, beni çok yakından ilgilendiren zamanlardan geçiyoruz efendim. Ben de bir Güneş Oğlak Burcu olduğum için çok net söylemek isterim ki birazcık hayatımızda bazı üstünü örttüğümüz konuları çok daha net gördüğümüz bir dönemdeyiz. Belki de kendi hayatımızla ilgili kurduğumuz hayalleri hep ayağımıza bir şeyler pranga oluyordu, bizi engelliyordu. Belki enerjisiyle, sözüyle aşağıya çekiyordu. İşte bu prangaları koparma, yıkma, atma dönemindeyiz sevgili Oğlak Burçları.
Fakat bakın sağlığa ekstra olarak dikkat edilmesi gereken 4 Eylül 2024'e kadar bir süreç içinde olabiliriz. Özellikle Hygia'nın da bu dolunayda 5. eve yerleşmesi gündemimize eğer çocuğu olan bir Oğlak burcuysanız çocuğun sağlıkla ilgili konularını getirebilir efendim. Ortak gelirlerde bakın artışlar yaşanabilir. Daha her zaman zaten ayakları yere sağlam basan bir burçtur Oğlak Burcu. Çok daha gerçekçi hedeflere yönelebileceğimiz bir dönemdeyiz. Biliyorsunuz Oğlak'ın olduğu yerde hep söylerim lay lay lomlar yoktur, fanteziler yoktur. Evet, plütonik bir dolunaydan bahsediyoruz ama sevgili Oğlaklar siz zaten bu enerjiyi biliyorsunuz. Riskli durumları hayatınızda almayı sevmezsiniz. Daha netsinizdir, daha realist bir hayata bakış açısında olduğumuz için bunu çok net söylüyorum. Daha da realist bakabileceğimiz bir dönem. Evli olanlar eşin cebini etkileyecek durumlar da olabilir. Böylesi dönemler çünkü Güneş de Plüto ile karşıtlık enerjisi oluşturuyor. Bir, eşinizin sağlığı, iki, eşinizin cebini ilgilendiren gündemler olabilir sevgili Oğlak Burçları. Size bunu uzunca bir süreden beri söylüyorum. Bir Oğlak Burcu olarak beni dinliyorsanız bir kere bir 2025'in ilkbahar aylarına kadar lütfen stresle baş etmeyi öğrenin efendim. Bu bir 6. evde şu anda Mars transiti alınıyor. Burada Jüpiter var İkizler seyrinde. Nefes çalışmaları yapabilirsiniz efendim. Ellere, kollara, akciğerlere ekstra olarak dikkat etmek gerekir diye de eklemek istiyorum. Güzel, olumlu yönde de tabii ki değişimlerin olabileceği de bir dönem. Mesela bu dönemde sizin kendi cebinizi etkileyen, beklediğiniz bir para girişi de olabilir efendim. Ve en önemlisi, en güzeli ne biliyor musunuz sevgili Oğlak Burçları? Korkularınızın üzerine gidiyorsunuz bu dönemde. Tabii ki korkularınızla yüzleştiğiniz takdirde bir açılma dönemi de olacak efendim. Bunu da çok net söylemek isterim. Hayatınızda var olan hedeflerinizin çok daha göze görünür olabileceği, umutlarınızın yeşerebileceği ve sonuçlar alınabilecek bir dolunay. Fakat ikili ilişkilerde biraz eril dişil dengesini, kadın erkek ilişkilerini lütfen farkındalık dolu ve dengede götürülmesi gereken de bir dolunay enerjisi olduğunuzu unutmayın. Bakın böbrekler, bel, omurga sisteminizde hassasiyet oluşabilir. Özellikle burada da 4 Eylül'e kadar dikkatli olun. Yanınızda çalıştırdığınız kişilerle de sevgili Oğlak burçları bir işveren oğlaksan dikkatli olmanız gerekir. Değilseniz çalışma ortamının içindesiniz, o çalışma ortamı içindeyseniz de çalışma arkadaşlarınızla rekabetin artabileceği bir zamanı deneyimleyebilirsiniz ve günlük rutinlerinizde de bakın her zamankinden daha fazla Enerjinizi sarf edebilirsiniz. Bu sizi yorabilir, sağlık açısından riskli bir duruma sokabilir. Bağışıklığınıza lütfen efendim ekstra olarak dikkat edin. Çünkü biraz ciğerlerin de hassas olabileceği bir 4 Eylül 2024 tarihine kadar dönem var. Dikkat diyorum. Bedeninizi, düşüncelerinizi, bedeninizin sarf edeceği eforla düşürmemeye özen gösterin sevgili Oğlak burçları. Evet, güzel bir dolunay enerjisi olmasını diliyorum başta. Kanalımıza abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı, beğenilerinizi, yorumlarınızı sosyal platformlarla da çevrenizle paylaş butonuna basarak paylaşmayı ihmal etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. En yüksek hayrınıza değerlendireceğiniz güzel bir dolunay enerjisi olması dileğiyle. Sevgili Kova burçları, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hani adeta bu dolunayda özgürlüğüyle gündemde olacak, ailesi de dahil gözleri üzerine çevirecek bir burçsunuz efendim. Bakın gizli düşmanlıklara karşı da ekstra olarak dikkat etmeniz gerekir. Çünkü bazı sırlar hayatınızda ortaya çıkabilir efendim. Biraz daha akıl ve kalbi birleme gereken dönemde olabilirsiniz. Uykularınızı kaçıracak bir dolunay efendim. Belki de bu uykularınız kaçacak. Hayatınızda belki bazı sırlar açığa çıkacak ama bu sizi iç dünyanıza döndürüp beni ne endişelendiriyor? Maddiyat mı? Anne baba kaybı mı? Örnek veriyorum. Onları kaybetmekten mi korkuyorum? İşte örnek veriyorum. Eşimin beni aldatmasından mı korkuyorum? Bir kova burcuysanız. Bakın korkularınızdan da arındıracak, aydınlanmayı yaşatacak bir dolunay olduğunu çok net söyleyebiliriz. Fakat işin içinde biraz da Mars-Uranüs enerjisini de göz ardı edemeyiz. Benim için doğru olan her yol mübahtır anlayışında lütfen efendim olmayınız. Bu süreçte bakın eşiniz, ortağınız özellikle bu dolunayda Venüs'ün ev yerleşimine baktığımızda biraz kibirli hareketlerini karşınıza aldığınız kişilerin gözlemleyebilirsiniz. Özgürlüğünüze düşkünlüğünüz eşiniz, aileniz tarafından biraz bu dönemde eleştiri gibi, oklar gibi üzerinize çevrilebilir efendim. Çocuklarınızın sağlığı 4 Eylül'e kadar eğer evli ve beni dinleyen bir çocuk sahibi olan Kova burcuysanız çocuk sağlığınız gündemde olabilir efendim. Ve aynı zamanda birazcık gelir giderlerde de bereketin kaçacağı durumlar olabilir efendim. Fakat artık hayatınızda sizi neyin mutlu, neyin mutsuz ettiğini fark edeceğiniz bir dönem. Tek yol özgürlüklerimi benim örnek veriyorum eşim kısıtlıyor, babam kısıtlıyor, annem kısıtlıyor deyip de hani böyle birazcık eğilince taçım düşüyor moduna geçmeyin. Başınızı önünüze eğebileceğiniz, şapkanızı çıkartabileceğiniz, yeni farkındalıklar kazanacağınız bir dolunay enerjisinin olduğunu unutmayın. Ve tekrar söylüyorum. Evet, 2024'ü çok ciddi farkındalıklarla en yüksek hayrınıza olacak şekilde birçok kova burcunun kapatacağını ve böyle başlarına gök kubbedeki enerjinin taç takacağını, taçlandıracağını adeta düşünüyorum. Bunu tekrar eklemek istiyorum. Lütfen uykularınızı kaçırmayın efendim. Bu artı 14 günlük süreç içinde ekstra olarak da aile büyüklerinizin sağlıkları gündeme gelebilir. Birazcık aydınlanma kokuyor açıkçası. Ayılma kokuyor sevgili kova burçları. En yüksek hayrınıza değerlendirebileceğiniz güzel bir dolunay enerjisi olmasını diliyorum. Evet efendim, beğenilerinizi, yorumlarınızı ve sosyal mecralarda paylaş butonuna basarak sevdiklerinizle videomuzu paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Güzel bir dolunay enerjisi olması dileğiyle. Sevgili balık burçları, YouTube kanalıma hoş geldiniz efendim. Evet, 21 Temmuz'da gerçekleşecek olan bu dolunay enerjisiyle beraber sosyal ortamlarda çok daha fazlasıyla gözle görünür olduğunuz ve birçok balığında arkadaşlarıyla, sosyal çevresiyle derinlemesine duygusal bağlarını tekrar gözden geçireceği bir zaman olabilir. Bakın sevgili balık burçları, evet buraları gözlemliyorsunuz ama bu gözlemin sonucu size katkı sağlıyor efendim. Özellikle güçlü, etkileyici, hani böyle platonik dediğimiz kişilerin hayatınıza dokunacağı bir dönemde olabilir. Bu bir projendir. Arkadaş masasında bir kahve eşliğinde projeni, hayalini anlatırken arkadaşının güçlü, hani böyle kişinin hayatında yeni kapılar açmasına da sebep olabilir efendim. Gerçekten hayallerinize çok yaklaştığınızı hissedeceğiniz bir dolunay enerjisindesiniz. Biraz daha hobilerinize yönelmenizi tavsiye ederim. İçinizdeki yaratıcılığı tamamen ortaya da çıkaracağınız bir dönemde olabilirsiniz. Ya da arkadaşlarınızla ilişkinizi gözlemlerken efendim, ben bu arkadaşıma çok belki sınırlarımı, kapılarımı açmışım deyip onlara karşı biraz da daha ciddi ve mesafeli olma ihtiyacı içinde de olduğunuzu fark edebilirsiniz efendim. Fakat sosyal ortamlar, arkadaşlık ilişkilerinizde bakın güç bulabilirsiniz derken manipülatif durumlar da yaşanabilir. Arkadaşım mesela sevgili balık seni manipüle etmek isteyebilir. Otorite figürler, babanız, hayatınızdaki sosyal çevrenizdeki hani saygı duyduğunuz kişilerin biraz sizi şoklayabileceği bir dönemle birlikte hayatınızdaki otoriter figürlerle de güç çekişmelerinden uzak durmanız gerekir diye eklemek isterim. Bu dönemde sevgili balık burcu, ev içi tadilat yapmayı düşünüyorsanız değerlendirin. Özellikle 4 Eylül'e kadar birazcık aile içinde bakın agresyon, hırs çok fazlasıyla gözlemleyebilirsiniz. Biraz daha hani böyle belki babanızın sizden büyük otoriter figürün benim için bu doğru, sen de buna uymak zorundasın gibi tepkileriyle karşılaşabilirsiniz. Ailedir bu efendim. Tadınızı kaçırmayın, unutmayın. Bu dönem denge ister.
Bu dönem ilişkilerde farkındalık ister. Bu dönem çok restleşmeyi kaldırmaz efendim. Özellikle 6-12 aksında Güneş-Plüto karşıtlığını da deneyimleyecek olmanız sizin ruhunuza dönüştürücü etkileri getirirken Güneş aynı zamanda sizin ruhunuz, sağlığınız, bakın sağlığınıza da ekstra olarak dikkat edin efendim. Bu dolunaydaki bu aks yerleşimi sağlık için, ruhsal konular için de evet farkındalık getirebilir ama çok da cici bici bir dönem olmayabilir. Aile büyüklerinizin sağlığı gündeme gelebilir efendim. O yüzden aile büyüklerinizle kriz, güç çekişmesi yaşama ihtimalinizin yüksek olacağı bu dolunayda ben de göksel enerjiyi, sembolizmi okuyan bir kişi olarak size nacizane tavsiye etmek isterim. Aile büyüklerinizle kriz yaşamayın. Lütfen onlarla helalleşin. Helalleşmek güzeldir. Teşekkürlerinizi, şükranlarınızı sunun. Unutmayın, onlar bugün bizim dünya hayatında tekamüle giden yolculuğumuzdaki tekerimizi döndürmemize vesile olan figüranlarımızdır. Figüranlarımızın kalplerini kırmayalım. Çünkü onların sonra belki de hayatlarında yaşayacakları mücadeleleri gördüğümüzde kendimize üzülebileceğimiz, vicdanımızı sorgulatabilecek durumlar yaratmayalım sevgili balık burçları ve finansal olarak da güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Hani bu dolunayın şanslı, kendi cebini ilgilendiren finansal konulardaki şanslı burçlarından bir tanesiniz efendim. En yüksek hayrınıza olmasını diliyorum ve bakın 1-7 aksında Satürn-Juno karşıtlığı, Lilith karşıtlığı yaşanıyorsa ilişkilere de dikkat efendim. İlişkilerde ağzın tadını kaçıracak ortaklık, evlilik alanlarınızda ağzınızın tadını kaçıracak, lütfen gündemler içine, bereketinizi kaçıracak gündemler içine girmemeye özen gösterin. Evlilik, ortaklık alanlarınızda da açılma, aydınlanma dönemi olabilir efendim. Bazı huzursuzlukları deneyimlerken kendi sağlığınıza da ekstra olarak dikkat edin. Özellikle yükselen balık olarak bol bol efendim doğada yürüyüşler yapın. Unutmayın, Satürn balıkta, Neptün balık burcunda ve yükselen balık burcuysanız bu sizin birinci evinizde seyrine, transitine devam ediyorsa efendim doğada çıkıp yürüyeceksin, stresini kontrol altına alacaksın diyorum sevgili balık burcu. En yüksek hayrınıza deneyimleyebileceğiniz güzel bir dolunay enerjisi olmasını diliyorum efendim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve sosyal platformlarınızda paylaş butonuna basarak sevdiklerinizle paylaşırsanız beni de çok çok mutlu edersiniz. Güzel bir dolunay enerjisi olması dileğiyle.